Ey Gani, çok zengin ve çok bağışlayıcı, ey Hamid, şükrün karşılığını veren, yoktan var edici Rabbimiz. Bizi güzellikte şükreden, zorlukta sabreden kullarından eyle. Varlıkta şımarmayalım, yoklukta darılmayalım. Kalbimizi kanaatkar, aklımızı bilinçli, dilimizi zikredici eyle. Her halimizde sana yönelenlerden, her anında razı olanlardan olalım. Ne verirsen razıyız, ne alırsan sabırlıyız Allah'ım. Dualarımız kabul olmasa da dua etmeye devam edecek kadar sadık bir kul olmayı bize öğret Allah'ım. Ey merhameti sonsuz olan Rabbimiz, kalbimizle, dilimizle, halimizle sana yöneliyoruz. Biliyoruz ki sen içimizden geçenleri en iyi biliyorsun. Bugüne kadar verdiğin her nimet için sana hamdolsun. Gördüğümüz güzellik, tattığımız huzur, aldığımız her nefes senin lütfundur. Bazen gaflete düştük, sabırsız olduk, şikayet ettik. Bazen unuttuk, bazen nefsimize uyduk. Şimdi affına sığınıyoruz, rahmetine koşuyoruz. Kalbimizi temizle, aklımızı netleştir, ruhumuzu huzura erdir. Bizi senden uzaklaştıran her düşünceyi kalbimizden söküp al Allah'ım. Bize öyle sabır ver ki imtihanlarımız karşısında dimdik durabilelim. Öyle bir şükür ver ki nimetlerine bakıp doyabilelim. Rızkımızı helal eyle, kazancımızı bereketli kıl, elimizi harama, gözümüzü yanlışa, adımlarımızı sapkınlığa yöneltme. Ailemizle aramıza huzur koy, annemize, babamıza sağlık ver, sevdiklerimize afiyet, evimize muhabbet ver. Evlatlarımıza güzel ahlak, iffet, iman, sabır ve anlayış ver. Düşenin elinden tutan, susana söz olan, kırılana merhem olan kullarından eyle bizi. Bizi güzel düşünen, güzel konuşan, güzel yaşayanlardan eyle. Geçmişimizde ne varsa kalbimizi yoran, sen affet Allah'ım. Geleceğimizde ne varsa korktuğumuz, sen kolaylaştır Allah'ım. Bugünümüz içinse bize selamet, ferahlık ve istikamet ver. Adımlarımızı doğruya, kalbimizi sabra, dilimizi zikre yönelt.
Kötü alışkanlıklarımızdan kurtulmayı, dua etmeyi, sevmeyi, ibadette huzur bulmayı nasip eyle. Namazı gözümüzün nuru, duayı kalbimizin ilacı eyle. Hayatımızı hayırla geçir, sonumuzu imanla tamamla, ruhumuzu huzurla al, kabirde yalnız bırakma Allah'ım. Mahşerde kolaylık ver, sıratta sağlam adım ver, mizanda ağır sevaplar ver Allah'ım. Cennetinde sevdiklerimizle beraber Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme komşu olmayı nasip eyle. Dualarımızı hayırlısından kolayından kabul eyle. Bizi sana kul olmaktan ayırma Allah'ım. Amin.